Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego Jenga oynuyoruz arkadaşlar.
Jenga.
İşte anne kendini göstersene bir.
Anneciğim şu an ben çekiyorum ya, gösteremem. Hadi o zaman başlayalım oyunumuza.
Hadi o zaman başlayalım. Bir tanesini çekmem lazım.
Evet, hangisini çekeceksin? Karar verdin mi?
Hop.
Wow.
At anne.
Ben de bir tanesini çekeyim. Şuradan. Şuradan.
Annem yıkacak gibi gözüküyor.
Şunu çektim ben de.
Ben de çektim.
Eyvah, burası çok şey oldu. Pek sağlam durmuyor.
Yani oradan bir tane çekersem bırt diye düşer.
Evet, buradan çekmeye karar verdim. Evet, ben iki tane çektim. Doruk bir tane. İki el var mıydı?
Ya vardı.
<laughs> Var mıydı? Tamam. Aa, biz bunları üstüne koymayı unuttuk Doruk ya. Hadi koyalım.
Daha da uzasın diye.
Yerdekileri de koy. Onları da sen almışsın galiba.
Bir tane aldım ben.
Evet.
Arkadaşlar oyunumuza devam edelim.
Dur, bir tanesini daha koyalım mı? Yok, buradan çekeceğiz değil mi?
Arkadaşlar.
Sıra bende mi sende mi?
Ben de.
Tamam.
Şöyle, şöyle. Çok böyle, çok böyle yapıyorum çünkü yıkılmasın herhalde.
Koy üstüne bir tane.
Şöyle ben böyle koyayım böyle.
Hangisini çeksem karar veremedim arkadaşlar.
Şunu çek şunu.
O kadar şey görünüyor ki.
Arası dolu. Yeşim teyze şunu çek.
Dur bakalım şuradan bir tane. Şunu almak istiyorum ama.
Şunu al şunu.
Bakalım alabilecek miyiz? Aa, aldım.
Şeker kısa.
Ya kaç tane çekiyorsun? <laughs> Profesyonele bağladın işi. Şuraya bakın arkadaşlar, iki tane çekti. Hatta üçüncüyü bile çekti.
<laughs>
Aa, yıkılacaktı neredeyse. Haberin olsun. Biraz tehlikeli oldu. Hadi devam et bakalım. Ben oynamıyorum. Bakalım ne kadar yapabileceksin.
Şunu alacağım ben.
Evet. Üstlerine koyayım aynen.
Allah işi kaldı. Onu da şöyle koyalım işte. Ortadan çekeceğim.
Anne.
Arkadaşlar işte. Yavaş çek.
Evet.
Anne. Ne yapalım?
Sen oyna annem. Bakıyorum ben sana şimdi.
Bak. Bak.
Ha! Devam ediyoruz.
Ay
Evet
Devam
çekilse
arkadaşlar.
ediyoruz
Rica ederim.
değil.
Gidebilirsin. O da Doruk'un kardeşiydi.
şöyle.
Eyvah.
Ya.
Dayın küçük kardeşi geldi.
Tamam. Öpeyim mi kızım seni?
Aha.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar işte arada geliyor.
Çok seviyor abisini.
Ha, hayır hayır hayır.
Süt içmek ister misin?
Yıkılacak gibi duruyor Doruk.
Yamaç. Yamaç, süt içecek mi?
Eyvah, yıkıldı.
Yamaç.
Ama biraz yıkıldı arkadaşlar.
Doruk, sen de içecek misin paşam?
Şunu şuraya koyalım.
Doruk. Ah.
Şuradan bir tane çekelim.
Bence bitti gibi Doruk, sence?
Bitti.
Alır.
O zaman videoyu sonlandıralım.
Dur anne, bitmedi bitmedi.
Aynen.
Şimdi çekmedim.
Tamam.
Ben bitti.
Nereden buluyorsun o kadar hamleyi?
Benim gözlerim keskin.
Ne yiyorsun da keskin oluyor?
Havuç yemiyorum. Bilmiyorum ki ne yediğimi.
Yamaç.
Bye bye.
Yamaç. Yamoş, süt içer misin?
Aa.